Herkese selam. Bugün epeydir aklımda olan bir şeyi yapmaya çalışacağım. Burada matkabı çözmeye çalışıyorum. Matkapla ilk kez sıfırdan bir şey deniyorum. Ee, biraz tereddütteyim ama yapmaya inat ettim ve yapmak istiyorum. Biraz acemilik dolu bir video olsa da bence gayet güzel ilerleme kaydettim. Bu çıtalar geçen yıl aldığımız ocağın paketinde geldi. Ben de atmaya kıyamadım, mutlaka işime yarar diye düşündüm ve sakladım. O zaman için birkaç kere niyet ettim, başladım ama uygun malzemeleri temin edemediğim için hep yarım kaldı. Bir de apartmanda kaldığım için aşağı yukarı çok ses gidiyordu. O yüzden hep erteledim. Neyse, iyi kötü böyle çıtaları birleştirip bir e, kasa oluşturdum. Çıtalar çok çatladı. İşte acemilik böyle oluyor. Planım aslında şu sol köşede gördüğünüz makrome kutudan yapmaktı. Ama çıtalar çok çatladığı için çıtaları kapatmak için böyle astar yapmaya karar verdim. Bu kumaşı da geçen yıl çantaların içine dikerim diye almıştım. Ee, ama başka çanta yapmadığım için öyle duruyordu. Ben de bu şekilde değerlendirmek istedim. Ölçülerimi alıp kumaşımı kestim ve silikon yardımcılığıyla e, güzelce yapıştırdım. Bayağı silikon gitti. Yapmayı düşünen olursa elinde yeterli silikon olmadan başlamasın. Uzun ömürlü olması için tüm detayları iyice sabitliyorum ve son olarak her yerini iç dış kaplıyorum. Daha önce yapmış olduğum kırlentler vardı. Bunu artık kullanmıyorum. Bunları bozup organizerimin dışını kaplamayı düşünüyorum. Uygun ölçüleri getiriyorum. Burada önce sökmem gerekiyor. Tabii neresini nasıl ördüğümü hatırlamadığım için kontrol ediyorum. Fazla sökmemek için. Çünkü e, dikili bir şekilde bana lazım olacak. Böyle ölçüleri aldım. Sonrasında hemen silikonla yapıştırdım uyan yerlerini. Bu kutuyu aslında malzeme kutusu olarak kullanmayı düşünüyordum ama tahminimden daha büyük oldu. Kirli sepeti olarak da kullanabilirim. Veya ördüğüm ürünleri de koyabilirim. Her şekilde çok kullanışlı oldu benim için. Evimde yeterli dolap olmadığı için ve çok fazla malzemem olduğu için böyle şeylere çok ihtiyacım oluyor. Hatta dolabım olsa bile ben bunları dolap içlerinde organizer olarak rahat bir şekilde kullanabilirim. O mantıkla da yapıyorum aslında. İleriye dönük düşünüyorum. Daha önce yaptığım kutuları da görmüşsünüzdür takip eden arkadaşlar. Onları da hala kullanıyorum. Bazılarına havlu, bazılarına yastık yüzü koyuyorum. Her alanda kullanılabilir. Tamamen sizin hayal gücünüze ve ihtiyacınıza kalmış. Boyutu büyük olduğu için biraz yorucu oldu ama tahminimden daha kısa sürdü. Ben bunu gözümde bayağı büyütmüşüm. Yapması daha kolay oldu. Ee, makrome örseydim daha uzun sürebilirdi ama makromeyi de bir gün örmek istiyorum. Eğer örersem onu da sizlerle paylaşırım. Böyle iki tane de sap yaptım. Ee, sapların üzerini kapatmak için de aynı şekilde kumaşı silikonla yapıştırıp üzerine yapıştırdım.
Geriye sekiz motifim kaldı. İlerleyen zamanlarda da bunu da değerlendiririm. Sonucu böyle görünüyor. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Sizlere fikir olmasını umuyorum. Bu motifimin tarifi Afrika çiçeği olarak kanalımda mevcut. Yapmak isteyen arkadaşlar oradan yapabilirsiniz. Ve son olarak videomu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın. Sağlıkla kalın.